Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir sebze yemeği yapalım fırında. Karnabaharımızı, brokolimizi, havucumuzu, patatesimizi güzelce yıkadık, doğradık arkadaşlar. Şimdi üzerinden tuzumuzu ilave ediyoruz. Her tarafına eşit gelecek şekilde ilave etmeniz gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz harmanlayabilirsiniz eliniz ile. Üzerine zeytinyağımızdan döküyoruz. Yemeğimizi fırına veriyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş beş derece fırında pişireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar brokoliler biraz pişmeye başladığı zaman üzerine bir fırın kağıdı koyuyorsunuz. Biraz da bu şekilde pişiriyorsunuz arkadaşlar. Üzerinin yanmaması için. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Hala sıcacık. Gördüğünüz üzere dumanı üzerinde. Çok lezzetli bir tarif oluyor arkadaşlar. Bunun yanına sarımsaklı yoğurt çok yakışır. Kış aylarının vazgeçilmezi güzel sebzelerimizden yapmış olduğumuz lezzetli bir yemek arkadaşlar. Afiyet olsun.